Abi.
En çok kimi çekin?
Bunu. Hadi git.
Sen bizim kardeşimiz.
Abim sağ ol. Yeni ayakkabı giymiş.
Hatta. Hala bak yüzükleri koydu takan
Tabii. Ben niye demiş işte.
Seda.
Getir.
Seda.
Gelin. Ama siz demirler. Koca burada değil taksın da. Ben takacaksın neyse koca.
Yani bari kölgede durun bari şeydi.
Ne?
E de amcam dedi hoca taksın.
Tamam hoca taksın olsun. Hoca sana getir buraya.
Şuna büyüyünce kendine bak, tamam mı? Bak büyüyünce kendine bak.
Gelin yerlerde.
Yağlı yerlerde sürünme şimdi. Özlü yer atma. Polis de vermez de.
Herhalde attım.
Elhamdülillah. Aktı mı burnumuz? Akmadı. Ama akmak üzere. Peçete istiyorum.
Ben onu tanıyorum. Bak ben Serhat bizimki olmamış kardeşim. Girdim geçiyor. Sana Mustafa geldi. Ben görüştüm hatta merak ettim. Birileri de ben sordum. Dedim yani tanımıyorum. Misafirimiz ama bilmiyorum.
Getir. Levent nereye gelsen? Ne acelem var? Bir yarım saat sonra git.
Seda.
Sen de Burak kaç.
Burada mı takacağız?
Sen de koy git. Misafir de kalsın.
Eğer sana yalan olup da bana getirmez.
Çekildi video kaydı yapalım. Rekor yapalım.
Ha, bunu...
Mete.
Şeyle. Hocam geldi arkamda da.
Kim geldi? Berat gitme.
Vallahi amanatlar gelmiş.
Gelsin bakalım gel. İyi.
Tamam.
Sağdan soldan çağırsalar da bakmayın artık. Beni fazla hem meşgul etmeyin.
Adana'sını.
Vallahi anca elime tutmuşlar.
İnşallah.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed.
Bir dakika çocuklar.
Allahu Teala o dedemiz babamız der ki bir yastıkta kocatsın. Böyle yaşlı dede haline gelir. Efendim torunlarınız olsun, çocuklarınız olsun. Demin de dedim iyi çocuklar.
Amin.
İnşallah iyi yetiştirirsiniz zaten. Efendim ana baba çünkü Allah öyle bir özellik vermiş ki sen kötü yetiştireceğim desen de yetiştiremezsin. İyi yetiştirirsin. Şimdi bu kimindir?
Benim.
İnanmıyorum. Abi ben yanlışlık olabilir çünkü ben bunlara o kadar hangi parmak bu mudur? Bak bana bak yanlışlık.